Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vakıfbank'ta vadeli döviz hesabının nasıl açılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Vadeli döviz hesabı Vakıfbank'ta hiper hesap olarak geçiyor. Yani vadeli döviz hesabı için aslında hiper hesap açmanız gerekiyor. Hiper hesap 32-45 gün vadeli ile şubeleri aracılığıyla açılmakta olup döviz cinsleri arasındaki dönüşüm ile ve vade hesap kapatma işlemleri şubeleri aracılığıyla yapılıyor. Yani vadeli döviz hesabınızı açtıktan sonra kapatmak istiyorsanız yine buralardan kapatabilirsiniz. Minimum 50.000 Türk Lirası, maksimum 35 milyon TL ya da karşılığı Amerikan doları Euro'ya kadar açılıyor. Hesaba gecelik faizle işletilir. Vadeli döviz hesabı için hiper hesap açmanız gerekiyor. Bunu da ancak Vakıfbank şubelerinden gerçekleştirebilir. Vakıfbank şubelerine başladığınızda, yani başvurunuzu yaptığınızda vadeli döviz hesabınız açılacaktır hiper hesap olarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.